Kendime bir YouTube kanalı açmadan önce hep böyle insanlarla bir şeyi konuşmak, tartışmak ve onlardan fikir almak isterdim. Sanırım bu yüzden Türkiye'de çok da tercih edilmeyen eleştiri konseptini tercih ettim. Her ne kadar bazen eleştirinin dışına çıksam da içinde bulunduğum bu konsepti gerçekten çok seviyorum. Ve daha önce belki de hiçbir eleştiri kanalının yapmadığı bir şey yapmak istiyorum. Survivor eleştirisi. Kulağa belki biraz garip gelebilir. Normalde eleştiri kanallarından hep aynı şeyleri duyarız. İşte şu kanal kötü, bu kanal fena değil, bu kanal bok gibi, şu film kötü, dolar yükseldi falan vesaire. Ama bazen bunların dışına da çıksak bence hiç fena olmaz ya. Neyse, bu seferlik Survivor hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü o kadar fazla videoya denk geldim ki üzerine konuşulacak çok şeyin olduğunu anladım. Şimdi kalkıp da tabii ki "Ee, kesin bunlar arkada yemek veriyorlar moruk" gibi saçma sapan düşüncelere değinmeyeceğim. Çünkü bunun herhangi bir kanıtı olmadığı gibi söylendiği takdirde de iftiraya giren bir şey. Ama merak ettiğim şey şu. İzlediğimiz şey gerçekten de Survivor mı? Yoksa bir izdivaç programı mı? Yoksa sadece reklamlar üzerine kurulu bir program mı? Ben hala anlamış değilim. Yani öyle bir hale gelmiş ki Survivor artık yaptıkları reklamları bile sanki gerçek bir olaymış gibi yansıtıyorlar. Ve bunlar maalesef ki Survivor kurgu mu acaba diye bir düşünce uyandırıyor insanlarda. Mesela şu olaya bir göz atalım. Reklamı yapılan ürün Popeyes. Oyuncumuz ise Atakan. Atakan Reis, umarım bu işten iyi bir para kazanmışsındır. Çünkü ben bu olayın gerçek olduğuna inanmak istemiyorum ki inanmıyorum da zaten. Bunlar bir tane ödül oyunu oynuyorlar ve kazanan takım Popeyes'tan yemek yiyecek. Bak şimdi bak olaya bak. Karakterimiz Atakan ise bir anda ödüle sinsi sinsi yaklaşıyor ve saldırıyor. Sunucumuzun buradaki tepkisi şu.
Atakan nimet. Öyle olmaz.
Ben bu sahneyi ilk izlediğimde Flash T V vibe'ı almıştım ama işin düşündürücü kısmı şurada. Bu adamlar reklamları bile izleyicilere beyaz futbolun paşa döner reklamı gibi yansıtıyorlarsa kim bilir daha neleri fake'tir.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Hocam sence döner mi?
Paşalar gibi döner.
Paşa mı dedin? Bugün paşa döner mi yiyeceğiz? Dayanamam. Dayanamam hocam.
Bu arada harbiden bu iki reklam arasında hiçbir fark yok. E hal böyle olunca da artık Survivor'da olan olaylara inanasım gelmiyor. Yok o ona aşıkmış, yok bu buna aşıkmış, şunla şu kavga etti, bilmem ne oldu falan. Sanki bir yarışma değil de bir dizi izliyormuşuz gibime geliyor. Dizilerde mesela biliyorsunuz ki senaryo bellidir, olayların hepsi sahtedir. Yarışmalarda ise adı üstünde. Bu bir yarışma olduğu için senaryo belli değildir ve olaylar gerçektir. Ama Survivor maalesef ki bu konseptin dışına bayağı bir çıkmış gibi gözüküyor. Zaten bu kadar büyük kameralarla o insanları nasıl doğal hallerinde kaydetmeyi planlıyorlar onu da anlamış değilim. Eskiden ne güzeldi mesela, her şey tamamen doğal, biraz daha kalitesiz bir video kaydı, biraz daha değişik bir çevre, ya belgesel tadındaydı işte. Bu biraz kötü ve saçma bir benzetme oldu belki de ama yapmacık gelmiyordu en azından. İzlediğimiz zaman insanları samimiydi, çevresi samimiydi, oynanan oyunlar ve yapılan diyaloglar çok daha keyif vericiydi. Geçmişteki Survivor'da mesela kavgalar da çok nadir olurdu. Hatırladığım en net kavga Pascal Nouma ile Nihat Doğan arasındaydı. Şimdiki kavgalar ise aha da bu.
Dur kaçma la! Kaçma!
Aha kafası yarıldı.
Her hafta kavga, her gün kavga, her dakika kavga. E yeter artık. Asıl bu şekilde yaparak reytingleri bayağı bir düşürüyorlar fakat haberleri yok. Issız bir adada hayatta kalan insanlar ne zamandan beri her gün futbol oynuyor veya basketbol oynuyor? Oğlum ne yapıyorsunuz siz, gözünüzü seveyim. Hadi tamam, arada sırada yapılan büyük ödülleri izlemek gayet de keyif veriyor yani. Yarışmacıların mesela Amerika'ya gitmesi, ne bileyim işte otellerde falan kalması bayağı merak uyandırıyor insanda. Ama futbol ne alaka arkadaş, tamam bir kere yap, iki kere yap da on kere de artık sıktı ya. Yine dikkatimi çeken bir şey daha var, o da sürekli oyunların kıl payı kazanılması. Eskiden mesela ona sıfır biten oyunlar vardı, şaka yapmıyorum ki böyle şeyler zaten olmalı. Oyunlar her zaman ona dokuz kazanılmamalı, yani bu bir kere mümkün değil. Muhtemelen bunu süreyi uzatmak için yapıyor olabilirler. Yani anlayacağınız sadece ada yaşantısı değil, yarışmaların içinde bile kurgu varmış gibi hissettiriyor. Daha dikkatimi çeken birçok şey var da işte eğer hepsinden bahsedecek olursam bu video uzar da uzar. Ama şunu fark ettim ki insanlar tarafından birazcık olsun övgü alan her şey için geçerli bir kuraldır bu. Ne olursa olsun kişi aldığı övgüleri kaldıramaz ve elinde sonunda bozar. Survivor'da bu şekilde bozdu maalesef. En azından bu benim düşüncem yani, size göre bozmamış da olabilir. Hani eskiler daha iyiydi derdik ya her zaman. Cidden de öyleydi be. Allah bilir yaşlıların söylediği ama bizim hiçbir zaman göremeyeceğimiz o eskiler nasıldı. Tabii ki anın tadını çıkarmak da önemli ama işte insan düşünmeden edemiyor. Özlendim be Survivor. Neyse ben yavaştan kaçıyorum. Siz de yorumlara bu zamana kadarki en sevdiğiniz yarışmacıyı yazmayı unutmayın. Bakalım kimlerle aynı yarışmacıları desteklemişiz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.